Menemen videosunu özlediniz mi? <laughs> Yaren derim benim.
Biber takıntısı yok, acı takıntısı var.
Döşe. Zehirli, zehir olmuş, zehir mi olmuş menemen?
Olur mu? Ablasının çiçeği. Çok aç mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir kahvaltımı yapsam da sonra yapacağım.
Kaçtı.
Tamam bekler misin biraz?
O yedi anneannesi tereyağı.
Tamam o zaman.
Yo şey anneannem ve market geldi de ondan aç.
Çayın var mı dayı?
Yok.
Tamam bir şey. Ondan acıktım markete.
Ben birazdan yapayım sana tamam mı paşam?
Anneannemin market
Vallahi. Koca boğaz.
Abi ben de kilo almışım ya. 4 kilo almışım ya. Anne çay.
Yok işim
Benim de bu ara boğazım hiç durmuyor ya.
Ay benim de akşam neler yedim neler yedim. Ay kendimden korktum yerken.
Ben de bazen ben de öyle oluyorum ya.
En son var ya ne söyledim biliyor musun? Şok olacaksınız.
Dün hani dolma yedim ya ben burada. Börekle börekle. İki saat sonra yine acıktım. Gittim şeyde döner yedim. Ha.
E bir daha dolmayı yedim.
Allah aşkına. Abi biz nasıl bir aileyiz ya?
Vallahi.
Baskülen ailesi.
Bak saç kavurma yedik. Börül, deniz börülcesi varmış. Deniz börülcesi, peynir, meze.
Ay sen de hiç sevmen ya deniz bölücüsünü.
Hepsini yedim.
Ee,
Durdum durdum. Kalamar var mı dedi. Tamam tereyağında kalamar getireyim.
ben inanmıyorum size. Şeye mi gittiniz?
Ve ekmeğine bak.
Roko'ya mı gittiniz?
Hı hı.
Neredeydi?
Ekmeğe.
Ama tek beyin de şimdi iyi yani mutfağı.
Kalamar yedim bir de üstüne. Ay şok oldum kendime.
Döşe.
Tek beyin ciğeri çok güzeldi. Niye ciğer yemediniz?
Hmm.
İyi döşeriz yarın dedim. Döşe. Menemene döşe.
şey sefer biz gördük mü?
Hey paşam.
O çay daha aşağı yok.
Şey yatak odasına bak.
Hadi ben dolabımda.
Anne telefonlar ne zaman gelecekmiş? Telefonu telefonu mahvoldu benim ya. Ne yapıyorum? Telefonu gönderiyorum. Sıfır telefon geliyor. Adamını buldum.
Garantisi yok mu?
Hem de istediğim rengi seçeceğim.
Hı?
Garantisi var ama normalde sıfırını göndermezler. Bu ne lan?
Zehir.
Ulan dayı.
Zehir.
Acı yapılır da. Bu biraz abartı olmuş.
Ana.
İyi olur, iyi olur acı. Sıyırır, iyi. İştah açar.
Suyumu niye çalan ben?
Döşe.
Vallahi zehir olmuş.
Kendimden korktum dedim ki yarın hiçbir şey yemeyeceğim dedim. Şimdi açlıktan ölürüm.
Yiyeceksin abi mecbur yiyeceksin.
Abi yiyeceğiz de biz biraz insanlaşıyoruz dayı.
Yi baba can boğazdan gelir. Döşe.
Ne oldu şimdi doyuramadık seni.
Dört dakikalık video çekiyoruz yarınlarım. Son
Ay.
son saniyelere gidiyoruz.
Sadece sen mi vardın masada yerken abi? Kız.
Aliye.
Ha?
Aliye vardı.
Ali'ye mi?
Bilmiyorum ben değil işte. Mert kimin arkadaş.